Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, ulaştırma ve haberleşme projeleriyle dünyanın en önemli ticari koridorlarında söz sahibi bir ülke haline geldiklerini söyledi.
Türkiye'yi baştan başa kuşatan ulaştırma ve haberleşme projelerimizle sadece bölgemizin değil, dünyanın en önemli ticari koridorlarında söz sahibi bir ülke haline geldik. Yaptığımız her yol, her köprü, her tünel, her havaalanı, her liman inşa edildikleri noktada halkımıza iş oluyor, aş oluyor, bereket getiriyor. TOHMA Köprüsü, gelişen ve büyüyen Malatya'mızın kalkınmasına ivme kazandıracak, bereketine bereket katacak. Ayrıca bugün Malatya'da günümüz şartlarına uygun, Malatya'ya yakışan Malatya Havalimanı yeni terminal binamızın temelini atmanın mutluluğunu ve gururunu yaşadık. Malatya'ya 9625 metrekare olan mevcut havalimanı terminal binasının yanına 26.765 metrekare büyüklüğünde yeni bir terminal binası kazandırıyoruz.
TOHMA Köprüsü açılış töreninde konuşan Bakan Karaismailoğlu, köprü hakkında bilgiler verdi.
TOHMA Köprüsü 104 kilometrelik Malatya Hekimhan projesi kapsamındaki Malatya Elbistan ayrımı Yazıhan Hekimhan Kangal yolu üzerinde kuruludur. TOHMA Köprümüz 517,5 metre uzunluğunda konvansiyonel betonarme kazıklı altyapı sistemi olan çelik kompozit ikiz kirişli bir köprüdür. İtme sürtme yöntemiyle yapılan köprümüzün kirişleri için tam 2700 ton çelik, 13.000 metreküp demirli beton ve 4500 ton betonarme demiri kullandık. Köprü imalatında 146.000 metreküp yarma kazı yaptık. Bu projeyle Malatya Hekimhan Sivas arasında kuzey-güney aksında bölünmüş yol bütünlüğü sağlanmıştır.
Bakan Karaismailoğlu bu köprüyle birlikte ulaşımın daha konforlu ve güvenli hale geleceğini belirtti.
TOHMA Köprüsü'nün yapılması ve bölünmüş yol çalışmalarının tamamlanmasıyla mevcut devlet yolunun ulaşım standardı yükseltilmiştir. Bu yol ve köprüyle birlikte Malatya'nın konforlu, güvenli ve hızlı ulaşım ihtiyacını sağlarken trafik kazalarını da azaltmış oluyoruz. Kamuoyunda açıklanan Karayolları Trafik Güvenliği Eylem Planı'ndaki hedeflere uygun olarak canla başla çalışıyoruz. Bugün Malatya'ya yaptığımız TOHMA Şehit Gaffari Güneş Köprüsü de bu amaca yönelik örnek bir eserdir. Ülkemizin imarındaki tarihi katkılarınız ve yurdun dört bir köşesinde bizlere verdiğiniz destekten dolayı bakanlığım ve Malatyalılar adına şükranlarımı sunuyorum.